Selamlar herkese. Hayırlı seneler olsun efendim. 2023'e girmiş bulunmaktayız. Bugün Rimworld'e başlıyoruz. Rimworld 3. sezon 2023'te ilk bölümüyle sizlerle efendim. Umarım keyifli bir yıl geçirirsiniz. Keyifli bir sene olur hepimiz adına. Rimworld serimize başlıyoruz. Bir önceki serideki yaptığımız hataları yapmama kaydıyla bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Kayıp kabile olarak başlayacağız bu şeye. Sıfırdan, karanlık çağlardan uzay çağına doğru bir geçiş yapmayı planlıyoruz. Bakalım bu sefer elimizde ne var ne yok her şeyi kullanmaya, daha böyle kontrollü gitmeye çalışacağız. En azından öyle yapmayı planlıyorum. Neler olur neler biter bilmiyorum. 2023 bakalım Rimworld'de neler getirecek bize ve dahasında neler olacak hep beraber göreceğiz. 2 Ocak'ta da Ragnarok yayınıyla sizlerle olacağım. Topluluk sayfasından da canlı yayın duyurusunun detaylarına ulaşabilirsiniz. Bakalım God of War Ragnarok'a başlamış olacağız. Onu da duyurusunu buradan yapalım. Yani siz bu videoyu izlerken bugünün akşamında Ragnarok'ta yayında olacak akşam saatlerinde. Topluluktaki duyurudan bakabilirsiniz arkadaşlar kısacası. Bakalım başlayalım. Kayıp kabile olarak şöyle söyleyeyim, DLC olarak da sadece Kraliyet DLC'si aktif şu an ve Randy olarak oynayacağız. Bir önceki serimiz Piano ve Chilex'ti. Şimdi Randy ile rastgele olarak üzerimize 2023'te yağdırabilecekleri en kötü tecrübeleri bakalım bize yağdırsın. Biz de onlara karşı koymaya çalışalım ya da iyi ödüller verirse onları almaya çalışalım. Tekrardan save olmasın istiyoruz. Hayatta kalma savaşı vereceğiz. Yoshi, Teacher, Zar, kart oyunu. Düşünce. Düşünce çekirdeği iyidir. Birazcık kalabalık olsun. Korsan grubumuz olsun. Barbar kabilemiz olsun. Bir de barışçıl kabilemiz olsun. Bakalım canlandıralım dünyamızı. Bir oluşturalım dünyamızı. Neler olacak hep birlikte görelim. Evet, dünyamız, pardon, dünyayı %50 yapacaktık. %50 yapmadığımız için tekrardan oluşturuyoruz. %30 çok küçük oluyor. %50 daha böyle bir, yani bizim için daha ideal. Evet, dünyamız oluştu. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Yeşil alanlara, yani ılıman orman, tropikal orman, işte ne olursa, Amazon yağmurları, ılıman ormanlar, tropikal yağmur ormanları, buralara yerleşmeyeceğiz. Buralarda savana kısmına yerleşeceğiz. Bakalım güzel bir savana. Buralar ne? Şiddetli çöl. Çölde de biraz sıkıntı olur be. Çölde hemen şey yapmayalım. Ben savana kısımlarına yerleşmeyi düşünüyorum açıkçası. Burası nasıl? Mermer ve granit. Geniş tepe. Oğlum burası çok iyiymiş ha. Neyimiz var etrafta? Tarafsız. Tarafsız. Bir tane düşman, bir tane burada düşman. Barışçıl kabile. Burada da vallahi şurası çok iyi geldi ya. Burası olur. Burası olur. Evet. Savana'da birazcık böyle daha böyle bir challenge tarzı bir şey olsun istiyorum. O yüzden Savana iyidir. Odun bulmamız daha zor oluyor Savana'da. O yüzden o şekilde devam edelim bakalım. Bu arkadaşımız iyiymiş yalnız. Ama psikik olarak aşırı duyarsızmış. Sürekli bizi tahta ayağı varmış. Gidebilirsin sen. Böyle hemen kısadan bir bakmak istiyorum. Neler vermiş bize. Kaplan var. Madencilik, inşaat, yakın dövüş ve zanaatı var. Yani bizim kullanacağımız bu arkadaş da madencilik ve zanaat, madencilik ve inşaat olur. Butcher'da aşçılık var, tarım var. Bu arkadaş da tarım ve bizon yünüyle geliyor.
Ateş manyağıymış. Yakacak. Bir önceki seriden hatırlayacaksınız. Jack Amaturo. O da bir ateş manyağıydı. Yakıp yakıp duruyordu koloniyi. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Tarımda peza. Peza, mavi. Aşçılık iş. Aşçı şeylerini yapabiliriz. İyimser ve hızlı öğrenenmiş. Köstebekmiş. Burada sanat, madencilik iyi. Sanat ve zanaatta iyiymiş bu. Harika hafızası varmış. Bu arkadaşı bir değiştireceğim. Tıp ve kültürü önemsiyorum. O yüzden ikisinin de olduğu, güzel olduğu bir şey bakacağım. Bizi yormayacak derecede olmasını istiyorum açıkçası. Bir tane gelmedi. Ah geldi be. Sonunda be. Kimyasal karşıtı yeni yönem biyonik karşıtıymış. Taşıma falan yapamıyormuş. Olsun Boro. Borocum sen kültürün ve tıbbınla bizi iyi yerlere taşırsın diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Bu şekilde 5 kişiyle başlıyoruz. Tanrılar çok kızgındı. Makineleri yolladılar. Biz de oradan kaçabildik. Şimdi böyle bir haritaya bakmak istiyorum. Haritada tarım yapabileceğimiz alan çok var mı? Var. Güzel. Tarım yapabileceğimiz bir alanımız var. Sonuçta o alan. O bak şurada bir şeyler var. Kalker duvar. O bak verimli araziler de var. Verimli tarım arazisi de var. Güzel. Onun dışında var mı böyle bir alıp verebileceğimiz, ekonomiye can verebileceğimiz şeyler var mı diye bakıyorum da. Şuraları değerlendirebiliriz. Daha ilerleyen safhalarda. Burada sıkıştırılmış reselik yeşim taşı güzel. Şu kısım birazcık daha böyle şey geldi şu an. Yani bunlar ne? Çelik. Şöyle bir bakacağım. Şuralara yerleşebiliriz. Buralara da yeterli miktarda şeyi kuracağız. Ne derler ona? Olayları yapacağız. Evimizi falan kurarız. Önce bir ağaç keserek başlamak istiyorum olaya. Buraları bir budayalım bakalım neler olacak. Hep birlikte görelim. Tabii ki işten de bahçıvanlık. Bahçıvanlık herkese şu an 1. Taşıma 1. Evet, şuraya yerleşmeyi düşünüyorum ama doğru mu düşünüyorum acaba? Ya da şuraya yerleşebiliriz. Bu ne? Koşucu deve. Allah Allah. Yabanda bakalım tavşan var. Tavşanları da hayvancılığı iyi olan biri eğitebilir mi? 9, 6. Bence Boro eğitir onları ya. Tavşanları eğitelim. Tavşanlar önemli. Onlardan böyle iyi şeyler yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Şimdi yerleşeceğimiz yeri belirlemek istiyorum. Bunları bir kaldıralım. Burada granitler var. Önce şunları bir sahiplenelim. Sonrasında da yıkalım. Evet, bunları yıkış vermiyorsun. Tamam. Çok güzel. Şimdi şöyle de bir şey yapmak istiyorum. Şuradan yapıdan bir bakacağım nerelere kadar genişleyebiliyoruz. Tamam. Şurası var ama ben buraya yerleşeceğim için şuraya bir tane tuzak bir şey kurabiliriz. Şuraya kurabiliriz. Bir de yukarıya duvar at. Yani şöyle bir tane bir şey yapabiliriz belki. Onun dışında da buraya böyle bir yerleşmek istiyorum. Bakalım şöyle bir dikdörtgensi, dikdörtgenimsi bir olay yapalım. Şuraya böyle. Evet. Bir de başta böyle depomuzu inşa etmemiz, üstüne bir de yiyecek alanımızı belirlememiz gerekiyor. O yüzden daraşmalık bir yer olacak gibi dursa da yanlış oldu. Daraşmalık gibi dursa da onu biz halledeceğiz. Yani buraya masalar falan atarız. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Bakalım şöyle bir izin verelim taşıma şeylerine. Bunlar ne? Kalker kolon yıkabiliriz. Bir de şunları yıkalım. Bu arkadaşları yıkalım. Hemen şuradan da şunları bir almak istiyorum ki bize başta çelik çok lazım olacak. Çünkü niye? Bir tane odunla ocağımız olsun diyorum. Bir tane kasap noktası şöyle dışarıya atacağım onu. Kirlenecekse dışarısı kirlensin abi. Yapacak bir şey yok. Onun dışında yatak yerlerimizi atalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hayvan uyuma noktalarımızı Belirleyelim. 3 tane hayvanımız var galiba, yanlış görmediysem. Evet. Oradan da bir alan belirleyeceğim onlara, o arkadaşlara. Böyle şuralarda gezinebilirsiniz. Bir de tarla yapacağız ama tarlayı şu tarafa doğru mu yapsak? Bir dakika, tarla buradan alıyor mu? Vallahi alıyor. Şurada da birazcık alıyor ama o sıkıntı yok. Alandan hemen tarım alanı. Böyle şuraya alabildiği kadar tarla yapalım. Böyle böyle. Buraya bir de çatı istemiyorum. Çatıyı kaldır dedik ama inşallah doğru yapmışımdır. Oraya nereden bir kapı yapabiliriz? Hem şuradan hem buradan kapı yapalım. İki tane birden girsin. Bir şey olmaz o kadar. O kadar kastıramayacağım. Bakalım, hadi bakalım. 2023 Rimworld 3. sezon başladı. Hızlandıralım. Silahsız avcı diyor. Şimdi onlara bakmadık asıl. Asıl önemli olan onlar. Sen pilayı al, tamam mı? Sen yakın dövüşçüymüşsün. Sen bu bıçağı al. Mavi sen ne yapıyorsun? Sen de yakın dövüşçüsün. Sen bu sopayı al. Peza sen bu yayı al. Borocum sen bunu al. Başka türlü olmaz bizim işimiz. Evet. Bir de alandan odun ekebileceğimiz bir şey var mı? Ağaç mağaç ekebiliyorsak. Böyle şuraya komple kaktüs ekebiliyoruz. Ejderha ağacı. Kaktüs 5 gün diyor abi. Kaktüsü buraya yapıştır. Tamam mı? 23. Kaktüslerden daha az çıkıyor gerçi ama olsun. Nasıl daha az çıkıyor ya? 15 15. Bayağı bir olay var. Evet, kaplancım ve Peza inşaat olaylarına da girişsinler. Hayvanlar da şöyle alanda gezinmeye başlasın. Üstüne üstelik bir de alana, şuradan şöyle bir alana, şu kadarlık bir alan bana yetecektir saman yapmama. Evet, bir kursunlar bakalım neler olacak, hep beraber görelim. Buraya pirinç ekeceğiz. Pirinç ekeceğiz oraya. Patates değil. Yağmur da yaldır yaldır yağıyor. Buradan depolama alanımızı belirlemedik. Depolama alanımızı da belirleyelim. Bir de çöplük alanı istiyoruz. Onu da şuraya yapsam yeterli olur. Evet gençler. Daha kesebileceğimiz ağaç var mı? Onlara bir bakalım. Buralarda var. Burada var. Akşam da oluyor. O bak, bunları bir toplayalım. Sabır otu. Burada ağaçlar var. Burada ağaçlar var. Bunları bir toplayalım. Yiyecek önemli. Yiyeceğimiz olmadığı için şu an. Yani çok yiyeceğimiz yok. O yüzden onu kesme. Şunu kesme. Bu ne bu? Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet. Peza ile bu aynı yerde yatıyor ya. Hayır olsun. Siz beraber misiniz? Tanıdık. Çok enteresan. Aynı yatakta yatıyorlar. Neyse bakalım şöyle birazcık daha haritamıza. Bunu şöyle buraya kursa yeter bence. Piller var. Oo bak, burası çok iyiymiş. Burası çok iyiymiş. Burası müthiş. Harika. Buradaki odunları da alalım. Buradaki odunları da alalım. Tavşanlar bakalım evcilleştiği zaman nasıl etkiler sağlayacak. Evleri yapıyoruz. Evlerimiz oluyor. Evlerimiz derken evimiz oluyor yani. İnşaat işine bu kırmızılar inşaat işinde 2 abi. Tamam, tavşanımız oldu. Güzel oldu tavşanlar. Onlara da bir uyuma noktası yapalım. Yani tavşanımız oldu. Güzel. Tarımcılarımız var mı? Çiftçi. Fezacım sen çiftçilik yapabiliyorsun. Gerçi herkes çiftçilik yapabiliyor ya. Bunlar 2 yapsın. Diğerleri 1 yapsın. Evet beyler ekelim. Bunu yapmamız lazım. Gencolar. Ha, şurayı kapatacağız. Burayı kapatacağız. Onun dışında diğer her yere pirinç çekmesi lazım. Biraz da fareyi bir avlayalım. Iguanayı bir avlayalım. Filler biraz. Şu puma nerede? Puma bize sıkıntı çıkarmasın. Aman diyeyim. Burada da bayağı bir şey var ama şu tarafa yöneldik. Bu tarafta da bayağı bir şeyler var. Toplayacaklardır. Problem değil. Mobilyadan da şöyle tabure hemen 4 tane kadar yapsalar yeterli. 4 tane çok değil. Bir de şunların hepsine tabure atmamız lazım. Evet, savunma gerekiyor. Ben onun farkındayım. Delikanlı.
Aa bak buraya atamayabiliriz. Gayzer var. Gayzer var ama olsun, sıkıntı yok. Bir de araştırmadan taş kesmeyi ben hemen başlatacağım. Tamam. Araştırmacımız her şeyi 2. Borucum hayvanlarla ilgileneceğin zaman bize sormana gerek. Eğlence işlerine bir bakalım. Bundan bir tane, bir tane de şundan şuraya attık mı? Güzelinden olur. İçerisi ne derece? 23 derece. Evet, burada bayağı granit yığınımız var. Bu tarafa doğru yığarsak burada onları yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Gençler şuraya bir kaktüs ekebileceğiniz mi ya? Sen nereye gidiyorsun? Odunları alıyorsun. Odunlar iyi geliştiriyor bizi şu an. Güzel. Gidip orada her şeyi topla bakalım mavi. Agav meyvesinden da zehirlenmeye. Borocum sen nasıl zehirlendin ya? Yemekçimiz mavi. Madencimiz kaplan. Kaplan madene dalsın. Orayı böyle bir coşturmamız gerekiyor. Şu ağaçlara ekemedik yalnız gençler, bak bu ağaçlar bizi mahvedecek. Aman diyeyim. Aman diyeyim kaplancım, zehirlenme sakın. Sen burayı kazmaya devam et ya. Şurayı şöyle komple kaz. Güzel, 82. Kim inşaatçı bizde? Feza. Feza ne yapıyorsun burada, yatıyorsun ya? Güzel, onu yapalım. Buradan da hayvan doğrama olayına giriş yapacağız. 22 tane falan yaptım. Yok. Odunlu ocakta basit yemek pişirelim. 31 tane yapıveririz. Büyük ruhsal çöküşü Boro. Neyin var Borocum? Nereye gidiyorsun? Keskin acı içinde çok aç. Tamam, açlıkla ilgili bir büyük sıkıntımız var. Avlanmamız gerekecek. Koşucu deve kuşları. Allah şu fillere saldırsak, filin bir tanesine saldırsak yetecek mi? Okla da fili avlamak biraz sıkıntı olur ya. Başarabilir miyiz bilmiyorum ama. Gençler bir sonraki günde şu tavus kuşunun, koşucu deve kuşu mu artık neyse. Bunu bir şey yapalım. 84 tane et çıkartıyormuş. Bam güm herkes dalarsa. Nereye gidiyorsun lan? Ha, böğürtlen yiyor. Aman sakın taşımayın ha. Yiyin ama taşımayın. Boro nereye gidiyorsun? Yatmaya gidiyorsun. Tamam. Peza oraları yıktı. Kabur otlarından aga meyvesi çıkıyor belli anladığım kadarıyla. Şimdi buradan böyle niye dolaşmadın da buradan tık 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 geçe geçe buradan. Sorabilir miyim acaba? Evet güzel. Mavi yemek yapacak. Mavi bir kere daha gidiyor. Böğürtlenler olacak gibi. Şimdi bir dakika, bizde kimler ok kullanıyor? Pila var. Boro var. Tamam. Peza hem bıçak kullanıyorsun hem pila kullanıyorsun. Valla biraz risk alacağım. Şuna dalmak istiyorum. Ya da bir dakika. Şu arkadaşı bir katledelim. Bak 7. Keselim bakalım onu. Evet. Kabilemize isim vereceğiz. Marula soydaşlık. Nehir çok güzel bir tepe kabile. Soydaş konfederasyon ağaç. Griova konfederasyonu olur. Ve ismimiz de Kırmızı Kayalık. Şu taş olaylarına girdikten sonra sıkıntımız kalmayacak. İnşallah. Öyle tahmin ediyorum. Açlık var. Mavi. Oğlum yemesene lan. Samanlar ne zaman büyüyor? 7 gün. Güzel. Peza ekiyor. Abi şuradaki nerede o? Şuna dalmamız lazım. Herkes burada hazır. Bu arada yay vardı değil mi? Tamam. Kaplanda bıçak var. Peza, okçu, silah. Tamam gelin bakalım siz ne yapıyorsunuz, bırakın bir. Tamam. Şimdi şöyle ateş edin bakayım. Ateş edin. Ateş et. Evet. Şu arkadaşa dal bakayım. Bir tık bir tık kaç. Kaç oradan. Kaç oradan kaplan, vurun lan. Ya abi vuramayacaksınız mı siz buna? Bence vurursunuz ya, o kadar da değil. Evet normal. Neyin var kuzum? 18 saat içinde ölecekmişsin. Boro ve mavi tıp olayında uzmanlar. Ve bir tane de buraya uyuma noktası yapalım. Ve bunu tıbbi yatak yapalım. Ve tabii ki hasta olduklarında hemen yatakta dinlensinler. Oğlum 18 saat içinde öleceksin. Adama niye taşıtıyorsunuz onu? Bırak şunu. Bak 18 saat içinde öleceksin şimdi. Çarpı vereceğim ağzına iki tane. Bu arkadaşı bir tedavi verebilir misiniz? Ay Allah razı olsun. Tamam güzel. Güzel. Deve kuşu intikamını alabilir.
Saptan hemen kesim yapmamız lazım. Biz biraz sıkıntıda şu an. Bakalım neler olacak. %43 birazcık dayanabilirsek şöyle 2 gün yani en azından bir hafta kadar. Şu boom faresini de avlayabilsek mi diyeceğim. Boom faresi birazcık bizi yoracak gibi duruyor. Boro ne yapıyorsun? Ya Boro Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Borocum git kendine şey yap ya. Ya Boro vallahi adamı hasta ediyorsun ya. Şuna kesime öncelik ver. Kes şunu. Bak şimdi canlı yiyorlar ya. Ay Allah'ım. Yırtacaklar kafayı bunlar bana. 2023'ün ilk kolonisi çiğ et yiyerek ölecek. Abi tavşanları keseceğim ya. Büyük karar ama tavşanları... Ulan yeme tavşanı, niye yiyorsun? Allah'ım ya, hayvanlar yedik. Ya bu hayvanlar vallahi öldürecekler adamı. Oraya değil, oraya değil. Oğlum götür. Bak çok saçma değil mi ya şu hareket? Mavicim niye pişirmiyorsun kardeşim, güzel insan. 13 tane hermit var ya şurada. Ya ay Allah'ım ya. Şunları toplayın. Şunları toplayın. Şunları da toplayın. Her şeyi toplayın. Allah aşkına çiğ çiğ yediler ya. Koşun. Koşun toplayın. Sana hiçbir şey demiyorum abi ha. Sıcak hava dalgası da geldi. Hadi bakalım buyur. Sıcak hava dalgası geldiyse buralar 4 dereceleri görür. O yüzden şuraya pasif cooler atacağız. Şuraya da bir tane atalım. Odunumuz var, gayet iyi. Yeterli bir şekilde odunumuz var. Kaplancım sen ne ara iyileşeceksin acaba ki? Abi sıcaklık bir tane. Taş kesmeyi yapsak taş kesmeden ben yürüyeceğim. Ama taş kesmeyi yapamıyoruz. Bu alanı şuradan alacağım ya. Bu alanı buraya koyacağım. Çöplük alanını şuraya böyle koyalım. Yığınlar falan kalsın. Evet güzel. İyi, en azından bunlar olana kadar bir şekilde meyveler ile hayatta kalabiliriz. Burada da bayağı var. Bunları da toplayın. Şuradakileri de toplasalar. Pumaya inmeden bunları toplamamız lazım. Oo çok varmış burada. Ne? Burada ölmüş deve kuşu. Bakalım şu puma buna saldırırsa açlıktan bu bunu öldürür. Yakar yani. Çok aşağıda inmek istemiyorum. Burada da koşucu deve kuşu var. Bu da aç kalırsa sıkıntı çıkartabilir bize. Peza. Peza neyin var kucum? Neyin var çocuğum? Sıcak evet, ben de katılıyorum ama sıcak yani, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Arası 50 derece anasını satayım. Bu ne ya? Gençler. Vallahi ev alanına gireceksiniz. Sıcak hava dalgası bizi mahveder. Sen ne oldu sana, ne oldu? Yatağını paylaşıyorum. Tamam bu yatak senin olsun Pezacığım. Mutlu olman lazım. Yeni sevgililer Peza ve Mavi. Peza'yı şuraya vermiştik. Mavi de onun yanına geçmiş, tamam. Güzel arkadaşlar. Derece 37 derece. Abi şunlar bir olsun. Başka bir şey istemiyorum. Burada 4 tane var. Burada 4 tane var. Şimdi diğerlerini gece olduğu için hızlı bir şekilde gidip toplayabilir miyiz? Burası da 46 derece be kardeşim. Hadi be. Araştırma ekranından kompleks mobilyaları devam. Bir de şurayı komple bir asat edelim. Herkes bir oraya bir dalsın, pirinçlerden yemek yapabiliriz. Olmuş yani %70'ini toplasak şu an bizim için kafi. Çünkü başka türlü oldurabileceğimi zannetmiyorum yani. Şu odun sıkıntımızı şuradan çözeceğiz. Bir kolonist boşta diyor Peza. Evet gençler. Gençler biri gelip toplayacak mı acaba bunları? Asat edin dedik ama yani sanki hiç asat etmeyecekmişsiniz gibi duruyorsunuz. Kaplan gel bakalım. İzinli alan dışında. Allah Allah. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bunlar niye bunları toplamıyor ya? İzinli alan dışında diyor. Ev falan bir. Agacım kısıtlanmamış hayvanlara yapmışız. O yüzden. O yüzden yiyelim. Hoş olmadı bu şu an. Bu hiç hoş olmadı yani. Toplayın toplayın ha. Çok güzel mavi. Aferin. Aferin çocuğum. Güzel. İsraf olsun, bir şey olmaz. Herkes tarla. İyi, yemek sorununu çözdük. Yemek sorununu çözdük. Şimdi tek derdimiz lüks yemek ya da şey yemek yapabiliyor muyuz? Onu öğreneceğiz. Yapabiliyoruz. 9. Bence yapabiliyoruz yani. Lüks yemek 40 tane istiyormuş. Güzel yemek değil. Dur dur dur. Güzel yemek değil. Vejeteryen güzel yemek. Bir 10 tane de bundan yapsın. Tarla işleriyle güzel yapabileceğimiz oranda işlerimizi yapıyoruz. Hadi be.
Şuranın yarısını daha birazcık daha böyle yapabilsek. Tamam tamam. Sıcak hava dalgası sona erdi. Şimdi şöyle şu pirinçler bir toplansın. Bakalım yiyecek olayını da mavi çözüyor bizim. Güzel, aferin mavi. Yap çocuğum yap. Dur, görev mevcut dedi. Ne diyor? Sincap Menanting kabul. Kabul kardeşim. Kimle kabul edelim? Bizim Boro'muz vardı değil mi? Boro'yla kabul ediyorum. Hadi bakalım. Ion'la katıldı. Ionina. Gel bakalım Ionina. Sen ne işler yapabiliyorsun? Oo, her şeyi yapabiliyorsun. İnşaat yapabiliyorsun. Avcılık yapabiliyorsun. Senin silahın ne? Aa, silahı yok. Beyazı sanat işlerini vereceğiz. Kitleyeceğiz. Üretimden de şöyle güzellik yapacağım. Şuraya bir tane bundan, bir tane de bundan yapıyoruz. Tamam mı? Mobilyadan da şöyle bir tane tabure. Bu Ionia geldiği gibi hemen inşaatçılığa başlasın. Manhunting gelsin. Sincap'ı gebertiriz ya. O kadar da değil. Sincap ölmeyiz herhalde yani. Hı, ölür müyüz? Lan oğlum onu yapma lan. Sincap nerede? Sincap. Sincap. Sincap nerede lan? Öldürdük mü lan Sincap'ı? Yo, Sincap burada dur. Boro'ya saldırıyor Sincap. Ve mavi. Çok güzel vurun. Aferin aslanlarım benim. Normal mod. Dikkat edelim. Yalnız tıpçı arkadaş birazcık yara aldı. Acı tehlikesi yok diyor gerçi. Tutulma güzel. Shuttle Eray. Seni bindirelim şu shuttle'a. Mekiğine bin. Bin git. Bin git kardeşim. Şey yapıyordum belki ama olsun. Şimdi sanattan ben oy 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 neler oluyor ya Rabbil Alemin. Büyük heykel yapacağım ama şöyle yapacağım büyük heykeli. Çelikten değil, odundan da değil abi. Sadece taş blok kullanacaksınız. Taş bloktan istediğin her şeyden yapabilirsin. Neyimiz var mesela? Granit var. Bir de şey var. Tamam mı? Buradan da mesela bize granit yapıyoruz. Hem de kaç tane? 30 tane. Bunu kim yapacak? Zanaatkarlığı olan beyaz yapacak. Sanatta da sonra 2 vereceğiz. Beyaz önce bir taş yontsun bize. Arkasından her şeyi yapabilir. Madencilik şey yapabilir falan filan. Odunumuz ne alemde? 18 kalmış. Azıcık odun da keselim. Bir tane daha kesebiliyor muyuz? Bir tane daha kestik burada. Tamam. Arkadaş bunlar ne büyüdü be. Kaplan harikasın ya. Allah harikasın. Boro da yapıyor. Güzel. Tamam yesinler ya, sıkıntı yok. Granit blokları yaptıktan sonra sıkıntı olmayacak. Mülk sahibi ünvanı kazanan Boro'yu bölgeye git diyoruz. Yine psikolojik seviyesi ünvan köylü kabul. Evet, tutulmada gittiğine göre düşük miktarda yiyeceğimiz var. Evet. Eskal geldi. Nereye gidiyorlar? Boro. Başlat. Tören başlasın. Oda etkileyiciyi. Odamızın etkileyiciliği tabii ki. En güzel etkileyici bizim odada. Etkileyicilik. Boro'yu kral yapacağız. Kraliçemiz. Hediye töreni saygıdeğer. Korkunç ihsan töreni. Etkileyici olmayan ihsan töreni. Onurlu ihsan töreni. Görkemli ihsan töreni. Tamam, 4 katılımcı %30 kalite Boro ünvanını aldı. Boro'ya şu an çok daha iyi iş düşüyor. Çok iş düşüyor yani. Nasıl oldu? Burada bir gayzer var. Burada bir gayzer var. Abi çok değişik yerlere gayzerler gelmiş ya. Ben bu yapıdan bir tane daha şurayı yapmak istiyorum. Bir ikişer taneden granit yapalım. Granitte vallahi sen de yap ya kaplan. Yaldır yaldır yapıyorsunuz ama Peza ve mavi. Tamam, diğerlerinde de iyisiniz. Biraz temizlik işleri biraz sıkıntı bizde ya. Beyaz, peza bunlar bir yapsınlar. Yataklar olduğu zaman sıkıntı olmayacak diye tahmin ediyorum. Ya kaplan hemen çıt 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 çelik olaylarına giriyor. Yine 20'şerden böyle bir Kaktırsın. Yemeğimiz çok çabuk tüketiliyoruz ya. Yemeğimizi acayip hızlı bir şekilde tüketiyoruz. Mavi parti veriyormuş. Toplansın. Şimdi bir yandan da granitlerle çevreleyeceğim. Şöyle yapacağız. Granit öyle ve şöyle. Şurayı sil. Şimdi veba çıktı abi. Gatri'de veba çıktı. Beyazcım sen yapamıyor musun doktorluk? Yapamıyorsun. Çok güzel. Kaplan uyuyor. Boro. Sen buna yetiş. Borucum sen buna yetişeceksin kardeşim. Doktor olmak ve köylü olmak onu gerektirir. İlk ünvan sahibi olan sensin. Hafif diyor. Tamam güzel, bu iyileştiririz, bunu iyileştiririz. O tarafı kapattık. Bu tarafı da ben bir kapatmayı planlıyorum. Şöyle kapatırım orayı da. Tamam mı? Burasını şuradan kapatacağım. Şöyle kapatabilirim. Aşağısı biraz sıkıntılı bizim için. Onu da şuradan alacağım. Ve şöyle. Bakalım bir yapsınlar. Nerelerden yapılması gerekiyor ona bir karar vereceğim ama şuradan yapsam daha mantıklı. Buranın da yukarısının tuzaklarını şöyle yapalım. Bir dakika. Emirlerden iptal, kopyala yapıyı. Ve bir dakika buradan gelsin o. Buradan böyle gelsin. Şimdi biraz burada bir şey olacak büyük ihtimalle. Ama ben burayı böyle yapacağım. Yani yapacak bir şey yok. Buradan bozmak istemiyorum görüntüyü. Yani şurası açık kalıyor. Acaba nasıl yapabiliriz? Şöyle yapsak. Bir dakika. Şöyle getirsem. Ama gene açık kalıyor bu abi. Yok yok. Eskisi gibi olması. Şöyle gelse. Şöyle gelse. Burası açık kalıyor bu sefer de. Bu sefer burayı kapatmam gerekecek. Aslında kısır döngüye sokabiliriz biliyor musunuz? <laughs> Ama girmezler belki. Girmeyebilirler. Neyse ya boş ver abi. Böyle böyle ha, böyle değil. Böyle. Buradan böyle. Burası böyle gelsin. Burası da böyle gelsin. Biz burada savunuruz onları. Şuralara falan böyle bir şeyler yaparız. Savunma atarız yani güvenlikten. Bir şeyler atarız yani. Yapacak bir şey yok. Bunları atmam gerekiyor. Bunu böyle koyayım. Buradan çıkamasınlar. Granit tuzak döşeyebiliriz. Onun dışında alt kısım ve bu yan kısım kaldı. Yan kısmı birazcık şey bırakacağım. Ne derler ona? Açık bırakacağım. Burası da böyle gelsin. Böyle gelsin. Tamam mı? Böyle gelsin. Ve burada bitsin. Ufak tuzaklar bence bizi taşıyacak. Buraları falan bitirdikten sonra yani temizlememiz lazım. Her yer kirlenmiş. Onları da yapmamız lazım. Kaplan da bir yandan şey yapıyor. Güzel. Yani kaplan bu işi yapar. Kaplan bu işi yapar. Kaplan götürür. Granitler nerede var? Uuu bayağı bir burada yakın yerde granit var. Mermerimiz de var. Güzel. Hiç öyle şeyim yok. Hepsini ayırmazlık yapmıyorum ama şey lazım. Araştırmada kompleks mobilyalar araştırıldı ve biz kurutulmuş et araştırılmış zaten. Demircilik değil de elektriği araştıralım arkadaşlar. Elektrik. Elektrik bizim için önemli. Şu an elektriğe çok ihtiyacımız var. Yani elektriksel açıdan büyümemiz çok önemli. İlerleyen kesimlerde şurada evet şu kaktüsleri ekmemişler ama ya. Kaktüsleri ekseler de güzel olacaktı. Kaplan bence sen bu granit işini, o beyaz da yapıyor. Lan güzel, inşaata da yardım ediyor. Taşımaya yardım ediyor daha doğrusu. Duyayım bakalım. Meditasyon alanı istiyorsun. Meditasyon alanı nereden yapıyoruz ki? Ha buradan yap. Tamam şöyle kaktüsün yanında yap ama ben o kaktüsü oradan alırım, tamam mı? Ondan sonrasında alet dolabından bir tane yapsam. Tam şöyle ortaya koysam ikisini birden alıyorum. Böyle tam ortaya koysak hepsini alır. Bir tane yapalım. 200 tane çeliğimiz var, yaparız ya onları. Alet dolabı. Bu tarafa doğru genişleyebiliriz. Hatta buraya doğru bir giriş bile açabilirim şöyle. Bakalım neler olacak hep birlikte görelim. Yani şurayı kullanabiliriz diye tahmin ediyorum inşallah. Bu açtı ve direkt açtı. Vay arkadaş direkt açtı. Direkt açtı. Helal olsun. Zeminden beton Kaldırım taşı, granit. Granit kaldırım, granit fayans. Granit fayansın güzelliği bir. Mermerin güzelliği bir. Herkesin güzelliği bir. Tamam. Bunda peki ne kadar istiyorsun? 500 iş miktarı, 100 tane istiyorsun. Tamam. Yeşim maddesinden de yapalım. Bir dakika şimdi ben burada yeşim maddesi görmüştüm. O yeşim maddesini çok merak ediyorum. Bir önceki seride de yapamamıştık. Bu seride en azından yeşim maddesinden bir şeyler yapalım. Git bakalım kaplan oraya sen şimdi. 100 tane yeşim maddesi çıkartırsan bize 10 numara 5 yıldız olur. 40 buradan çıktı. 40 buradan çıksa 80, 120 güzel. Bunları kazmaya devam. Bunları taşıyalım arkadaşlar. 162 güzel, mavi de olaya müdahil oluyor. Bence sen bunları buradan alırsın, taşırsın. Güzel. Güzel. Şimdi bizim sanatçımız kimdi? Beyaz. Beyaz o işleri yaptıktan sonra kardeşim, güzel kardeşim, güzel insan. Sen onlara bir dalarsın, bir şeyler yaparsın. Hayvanlar. Oo, ceylanlar gelmiş. Bir dakika, ceylanları bir avlayalım ya. Gençler, avcılık yapabilen herkes. Mavide bir tek avcı silahı yok ya. Beyazda mı acaba pila? Evet, beyazdaymış. Pilayı bir bırak, tamam. Mavi gelsin, pilayı kuşansın. Nereden geliyorsa artık o. Ha, yeşim taşlarını topluyormuş be tüh. Neyse olsun, ceylanları avlamamız lazım. O yüzden şart yani. Boro, herkes avcılığa. Hadi. Haydi avcılık yapıyoruz. Bunların hepsini belleyin. Hadi bak, güzel güzel. Güzel güzel. 26 tane canlı doğru yapalım. Pirinç bitkisi küflenme. Güzel. Aferin. Ben de tam başımıza ne gelebilir ki diyordum tam. İlk küflenmemizi de gerçekleştirdik. Şimdi bu böyle komple yayılacak. Buraya da yayılırsa ayvayı yedik. Yani komple yayılacak zaten. Açlık krizini şeyle çözebiliriz. Avcılıkla çözebiliriz diye tahmin ediyorum. Beyazcım, güzel insan, sen ne yapıyorsun ya? Neyse bundan yap bir tane. Yeşim taşıyla olandan yapmanı istiyordum aslında da. Neyse, olanlar oldu artık. Evet, avlanıyor musunuz? Ulan sen avlanacaksın gibi duruyor ama bakalım, hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Ulan kaçırtma onu. Süpersin. Süpersiniz ya. Vallahi müthişsiniz ya. Harikasınız. Mükemmelsiniz. Şaheser, iyi niyet. Ne istiyorsun bizden? Bu arkadaşa biz uzun yay veriyor ya. Umbra Dark Light Nelson bizim kültürümüzü öğrenmek istiyormuş. İyi niyet için yapılabilir mi? Plaselik ve 16 gümüş için yaparım. Kapsül vardı, bölgeye git. Oğlum ne yapıyorsun? Direkt başla. Oo, bu ne biçim bir şey yo. Yo yo, sen ne biçim bir şeysin ya. 7 gün içinde mekik kalkıyormuş. 7 gün boyunca bizdesin. Sana şöyle yapsak. Sen bence onu bırak. Her şeyi bırak. Böyle bir hasta masta olursan, bir şeyler olursan onları yaparsın. Hadi bakayım yürü. Araştır. Araştırmaya bak arkadaş, bu ne biçim bir şey ya. Kültür 13. Beyler şu pirinçlerle bir ilgilenin be. Sıçradı samanlara da ya. Of. Sıçradı samanlara da sıçradı. Of of. Güzel, nereye kadar kovaladın ya? Bora koşuyor. Ceylan peşinde. Güzel. Bora'ya ne oldu? Bora'ya ne oldu? Çiçek bağlantı. Kurtar. Gel bunu kurtar. Çabuk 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 çabuk. Mavi. Koş buraya, çabuk yemek yap. Oğlum onu yedirme ya. Of. Allah aşkına sen buna git ya. Sen buraya git, dur. Allah'ım ya. Sen buna git ya. Yemek yedir, yemek yedir. Yemek yedir çabuk. Mavicim sen avlanmıyorsun, tamam mı koçum? Sen aşçılık yapıyorsun. Boyuna aşçılık yapıyorsun mavi. Boyuna aşçılık yapıyorsun. Hatta şöyle yapıyorsun. Ve evden dışarı çıkmıyorsun mavi kardeşim. Güzel en azından. Ya mavi. Güzel insan, niye böyle yapıyorsun ya sen? Ekim yapmaya izin vermiyorum kardeşim. Bunları kes. Kesin bunları. Borocum sen de şey yapmıyorsun. Avcılık yapmıyorsun. Tamam mı? Sen işine odaklan koçum. Yemeğini memeğini ye. Bir şeyler yap. Bu ne ya? Allah aşkına bu nedir ya? 2023'e girdik arkadaş, hala küflerle uğraşıyoruz ya. Keşke temizletebilseydik ya. Temizletebilseydik iyiydi. Neyse. Bu arkadaşın 6 günü var. 6 günde ben burayı ektiririm ona. Bir dakika kaplan. Güzel insan. Buraları bir temizle sen ya. Temizle temizle temizle. Buraya ekmeğe izin veriyorum. Nereye gidiyorsun lan? Ha, Tamam, taşınacak şeyleri taşıyorsun, güzel. Herkese bir şey lazımdı, onlardan lazımdı. Ebder turumbolar geldi. Nereye geldi onlar? Yanlış tıkladım, o yüzden göremeyeceğim şimdi. Ah be, şurada tuzağım olsaydı onu ben aşırttı blackboard yapardım. Hem de iki tane çatır çatır. Devam devam. Ceylanlar ne oldu ya? Ceylanlar patates oldu. Iguana ile şeyi avlayalım. Buradan şunları alalım. Bunları toplayalım. Daha bunları komple toplayalım. Burada da bunları toplayalım. Kankilerim ah be. Şurada tuzağım olsaydı bu kankiler bize çok güzel iş yapardı be. Vallahi çok güzel olurdu. Kaplan şimdi taşınacakları taşıyacak. Darklight bahçıvanlık ve çiftçilikte bir, diğerlerinde tamam. Bu arkadaş vebayı atlattı herhalde aynı. Bak şurada bile tuzağım olsaydı çok güzel olurdu ya. Pıt pıt vururdu oraya. Güzel olabilirdi yani. Neyse şuranın kapılarını da yapmaya başlayayım ben. Güzel, maviyle Darklight burayı yapıyorlar. Eksinler bakalım. Gezgin geçiyormuş. Nerede o gezgin? Bunlar mı? Bir grup gezgine bak. Bir grup yolcuyum. Hayat yolunda. Odunumuz ne alemde abi? Odunumuz çok sıkıntılı bir alemde. Tamam, keselim abi bu odunları falan. Büyük ruhsal çöküş Darklight. Neden? Neden? Yetersiz beslenme. Yetersiz beslenmeyin abi ya. Mavi nerede mavi? Mavi senin ağzına vuracağım. Neredesin? Şu heykeli de bir kurabilir miyiz şöyle? Güzelinden. Kurduk, güzel. Bak. Beyaz o yeşim taşı şeyini yapıyor. Güneş çarpması Darklight. Başlangıç tamam. Abi şu aga meyveleri bizi kurtaracak yani. Şu pirinçlerle biz vallahi başımız belada yani. Elektriği de araştıramadık. Elektriği araştırmamız lazım. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle elektriği araştırmış olur diye tahmin ediyorum. Odun da bir anda çığır açıverdi. Yani yapılacak bütün malzemeleri de bir yandan yapmaya çalışıyoruz. Kim o? Darklight. Dark çocuğa fazla mı yüklendik acaba? Çiğ yemek yemiş çıplak. Ben çıplak çalışıyor diye kimse onu umursamamazlık yapmıyor. Kalkerden bunu niye yaparsın ki? Ben kalkerden yap demedim ki onu. Ben onu kalkerden yap demedim ki sana, burada odundan yapıverseniz ne olur? Ölür müsünüz yani? Bu arada inşaat işini de Darklight'ı yıkacağım. Gitmeden. 4 günü var. Bir inşaat yapsın. Buna da ekim yapmaya izin veriyorum. Darklight. O bak burası güzel. Öfke nöbeti geçirme ya. Of. Neyse. Öfke nöbeti geçir. Hadi geçir geçir, tamam hadi izin var. 2023'ün ilk öfke nöbeti Darklight'tan geldi arkadaşlar. Ne için biliyorsun? Kötü baraka. Kimyasal isteği varmış. Ya masa olmadan nasıl yemek ye? Masa var burada kardeşim ya. Sanki ben diyorum ona yemek yeme diye. Sen ne yapıyorsun? Kaplan orayı açtın ama orayı hemen yapman lazım. Onları bitti, büyük heykel yap. O bak yeşim taşı dur. Şimdi bununla ilgili bütün şeyimizi alacağız. Güzellik 780. Abo kur bunu buraya. Hatta buraya kur. Böyle komple yolun ortasına kuruyorum onu. Hadi bak oldu. Tezacığım sen niye yapamıyorsun ya bu işi? Yetenekli değil misin sen o konuda ya? Yeteneklisin kardeşim. Yok yanlış yere bakıyormuşuz. Yetenekli değilmişsin. Kaplanmış yetenekli olan. Ama neyse senin de yeteneğin var. Darklight'ın 3.8'i kaldı. Aferin abi. Temizle koçum. Ev alanı. Her yeri temizleyin. Her yeri temizleyin koçlarım. Hop kesme bitkiyi. Buraları da bir temizleyiversen güzel olacak. 10 numara olacak. Tamam %25. Evet. İlk kolonimiz hayırlı ve uğurlu olsun. 2023'ün ilk kolonisi hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. İyi seneler diliyorum. İnşallah güzel bir sene olur bizler için. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Akşama da God of War'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.